Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A beş Online'da en havalı araba indirime girmiş. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? O arabayı satın alıp bir ayar çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi arabayı satın aldık. Ayarları çekeceğiz. Bakalım nasıl bir şey olacak. Modifiyesini yapacağız. Biliyorsunuz arkadaşlar, gerçekten oyunun en havalı arabalarından bir tanesi. Hemen arabayı size göstereyim. Şu anda indirime girmiş. Bu araba nasıl bir araba hemen onu da size göstereyim. Öncelikle buraya girdikten sonra, buraya aşağı indikten sonra görüyorsunuz fiyatı burada. Söyleyeceğim size, gerçekten şu anda indirimde arkadaşlar. Burada fiyatı normalde sekiz yüz on üç bin yedi yüz elli alabiliyorsunuz ama burada görev yapmanız gerekiyor. Size diyor ki e, less kartta bilmem unlock bilmem ne. Orada farklı görevler yapacaksınız. Orada görev yaptıktan sonra bunu buradan daha ucuza da satın alabilirsiniz isterseniz. Veya o görev yoksa bir milyon seksen beş bine alabiliyorsunuz. Araba muhteşem bu arada arkadaşlar gerçekten. Dediğim gibi araba şu anda burada ama yapacak bir şey yok. Karanlıktı. Gündüz geldik, tekrar karanlık oldu. Kendisi burada gördüğünüz gibi. Şimdi bu arabayı alacağız. Güzel bir modifiye çekeceğiz bu arabaya. Muhteşem yapacağız bu arabayı. Bakın izleyin. Sonuna kadar izleyin. Vallahi billahi muhteşem yapacağız. Dediğim gibi şimdi arabaya bir binelim. Hemen şöyle enfes bir araba yapacağız. Mükemmel bir araba yapacağız gerçekten. Hemen şöyle biraz içten sürelim. Hemen bunu modifiye yerine götürüyorum abiler, merak etmeyin. Hemen hızlı bir şekilde modifiye yerine gideceğiz. Oo, ağaç toslamak nedir abi? Ya hızlı bir şekilde gidiyoruz abi. Neredeyiz? Tamam. Ha, çok uzaktayız abiler. Geldik, az kaldı. Evet, şuradan şuraya giriyoruz. Buradan da buraya giriyoruz. Ve şimdi arabamızı burada modifiye yapacağız. Nasıl bir modifiye olacağını şimdi size göstereceğim. Gerçekten efsane bir modifiye yapacağız. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi size şöyle söyleyeyim. Lütfen arkadaşlar like atın, beğeni atın, yorum atın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, gerçekten beğeni attığınız zaman, yorum attığınız zaman çok seviniyorum. Kanalımız yavaş yavaş sayenizde yükselecek kardeşlerim. Sizler olmazsanız gerçekten bizler bir hiçiz, bilginiz olsun. Hemen şuraya bir girelim. Öncelikle armosunu ekliyoruz. Armosunu ekledikten sonra brakesini ekleyeceğim abi. Fulleyeceğim. Bumperesi yani ön tamponları ekliyoruz. Beyaz ekleyelim. Arka kısımları da beyaz ekleyelim. Benim hoşuma onlara gidiyor. Sizler nasıl yapmak isterseniz öyle yapabilirsiniz ama ben bu videoda e, çok güzel bir araba yapacağım. Sizler de o arabalardan yapabilirsiniz bence. Bakın arkadaşlar, bunlar çamurluklar görüyorsunuz. Burada işte çamurluk değilmiş, pardon. Görünmüyordu o.
Motor beyaz olsun. Bunu da fullledik bakın. Hızını fullledik. Tamamdır. Biraz geri gelelim. Egzoz kısımları büyük ihtimalle. Bakalım bunlar. Evet, egzozmuş abi. Egzozu şöyle yapalım. Bu arada arkadaşlar bu araba B M W'dir, bilginiz olsun. Yani onu da size söyleyeyim bilmeyen arkadaşlar için. Bu neymiş? Tamam, siyahından olsun. Bu ne? Gold'muş, onu bir değiştireceğim tekrar. Tamam, bunu şöyle yapalım. O gold'muş arkadaşlar. Onu ben tekrar bir değiştireyim. Şimdi şöyle bir bakalım. Hileci kornası bu. Bir hileci kornası arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi şöyle şunu alalım. Bakayım. Bunu yapalım. Tamam, böyle yapalım. Tamam, bunu da yaptık. Mükemmel. Arabanın şu içine beyaz yaptık. Bakalım. Evet arkadaşlar, bakın şurasında renklendireceğiz gördüğünüz gibi. Bu file zaten bedava, bunu alabiliyorsunuz. Tamam, buranı da siyah yaptık. Tamamdır. Zaten buradan işte renklerini yapabiliyorsunuz bakın. Burada istediğiniz renk yapın. Ben burayı mavi yapacağım abi. Mavi yapınca daha güzel olacak. Bir N F S arabası yaptık gördüğünüz gibi. Bunun rengi böyle miydi yoksa böyle miydi? Bence böyleydi arkadaşlar. Buydu yani bence. Öyle hatırlıyorum. Yorumlara yazın arkadaşlar. Bu renk bu değil miydi ya? O arabanın rengi. Şimdi buraya bir güzel bir beyaz vuracağım. Heh, güzel bir beyaz vurduk. Parlatıcı önemlidir arkadaşlar kesinlikle. Buralar değişiyor bakın. Oh tamam. Bulye var mı bulye bundan da? Ya, fazla abartmayalım. Tamam.
Bunda blue var mı? Ne yapalım bunu, blue blue. Tamam, o da güzel. Tamam, geri gelelim. Sofa ne yapabiliriz? Bakalım şuralara. Tek balık yapsak. Güzelmiş. Bu kalabilir. Bu neymiş? Tamam. Tamam, bu güzel. Burası çok önemli arkadaşlar. Güzel bir şey takarsan arabayı güzel gösterir rüzgarlık. Haberiniz olsun. O yüzden böyle bir şey yapacağım. Öteki rüzgarlıklar biraz abartılı abiler. Ben bunu takmayacağım. Bu güzel durmaz. İndir abi, indir, tamam. Şu önü bana daha denk gelmedi ya. Ben bu önü böyle bırakmadım geçen sefer. Bunlar açık kalsın abi. Beşem tekerleklerimizi takalım. Oh güzel. Ha, yazı takmayacağım abi. Yazı güzel olmuyor bence. Siz takmak isterseniz takabilirsiniz arkadaşlar. Böyle biraz fazla karartmayacağım. Arabada tekrar bir bakacağım bir şeylere. Bir şeylere bakacağım da. Değil. Hah. Burada. Evet, bunu yapacaktım. Bu daha güzel abi. Şurası bak. Daha güzel. Ben diyorum oğlum burada bir tuhaflık var. Nasıl bir tuhaflık? Bakıyorum bakıyorum bulamıyorum. Bakıyorum bakıyorum bulamıyorum. En sonunda buldum. Evet arkadaşlar, gündüz oldu zaten. Görüyorsunuz arkadaşlar, ön tarafında şey var. Logosunda ışık var. Onu da size göstermek istedim. Görüyorsunuz ön tarafında logoda ışık var. Ve mükemmel bir şekilde yaptık arkadaşlar. Şimdi arabayı süreceğiz. Gördüğünüz gibi artık gündüz oldu. Araba bakalım nasıl bir arabaymış. Çok zor döndüm ya, öyle böyle değil. Ama bu araba çok hızlı. Onu size söyleyeyim. Bakın. Bayağı hızlı görüyorsunuz. Oyunun en havalı arabalarından bence bu. Mükemmel bir araba. Yani hızlı bir şekilde gidiyoruz abiler.
Arabanın size bir özelliğini daha göstereyim. Hemen şurada bir durayım. Arabanın size bir özelliğini göstereyim. Tekerleklerin jantlarına bakarsanız arkadaşlar görüyorsunuz. Şimdi, şimdi tekrar görün arkadaşlar. Şuraya bir girelim. Bakın arkadaşlar. Yükseldi gördüğünüz gibi. İndirdi. Bu yeni gelen bu arabalarda var. Galiba öteki arabalarda var mı bilmiyorum. Sadece bu arabalarda gördüm. Öteki arabalara bakmadım. Bakacağım ama. Bilginiz olsun. Sadece böyle bir özelliğini var olduğunu gördüm. Sizlere de göstermek istedim bunu. Her videoda gösteriyorum zaten bu özelliği. Çünkü farklı arabalarda bu özellik çok, yani eski arabalarda desek daha mantıklı olur. Ben şöyle bir dönüş yapalım şuradan. Hızlı şekilde gidiyoruz abi gördüğünüz gibi. Evet, içini de göstereyim arkadaşlar size. İçi böyle oldu. Görüyorsunuz. Ben şöyle bir sinema da yapalım sizlere. Hoşunuza gider. Bakın mükemmel bir araba gerçekten. İndirime girmesi çok güzel oldu. Yani süper oldu hatta. Almayanlar için güzel olur. Vallahi yan yan gidiyor. Wow wow. Vurduk vallahi, fena vurduk oraya. Çok efsi vurduk, fena da vurduk. Gördüğünüz gibi az önce mahvettik onları. Şöyle bir gidelim yavaş yavaş. Oy, o aradan girecektim abi ben. O aradan girecektim de izin vermedi. Vurdurdu. Vallahi izin vermedi. Verseydi süper olurdu. Oh, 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 oh. Kötü vuruyor abi, öyle böyle değil ya. Of. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı, ücretsiz bir şekilde bize abone olmayı, destek olmayı çıkmayın arkadaşlar. Yani destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, kız arkadaşım bu sefer herkese selam dedi. O yüzden bilginiz olsun. Bir komiklik olsun, bir şeyler olsun dedik diye düşündük arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.